Türk hekimi olarak ilk defa bir hastalığın tanısının konulması ve yine aynı hastanede ilk defa bir hastalığa yeni tedavi olanaklarının geliştirilerek hastalara bu tedavilerin ulaştırılması çok büyük onur verici bir durum.
اسمي خديجة الخليل، عمري 45 سنة، عندي 9 أولاد، 7 متوفين، وعندي بنت وصبي هلأ حاليا. ألم ما بيفارقني أبدا أبدا. هلأ رح يصير لي 25 سنة تقريبا بالضبط، وأنا حالتي كل ما لا بتسوء أكتر. يعني هيك رب العالمين هيك شاء وجينا لهون إن شاء الله، قالوا لنا إنه في إلنا علاج.
CHAPLE hastalığının tanısını bir saat içerisinde sonuçlandırdığımız testiyle koyduk. Pozelimab tedavimizi veriyoruz şu anda. Bu hastanemizde tedavi ettiğimiz 20. hasta oluyor. Sadece bizim hastanemizde verilen bir tedavi. Hasta ilk dozunu damar yoluyla alıyor. Ondan sonraki dozlarını haftalık deri altına kendi enjekte edebiliyor. Şu ana kadar 19 hastaya bu tedaviyi verdik. Bu 20. hastamız herhangi bir ciddi bir yan etkiyle karşılaşmadık.
Son 10 yıldır yürüttüğümüz çalışmalar Avrupa İmmünoloji Dernekleri Federasyonu yani EFIS tarafından onurlu bir ödülle layık görüldü. Doğu Yıldızı Ödülü olarak adlandırılan bu prestijli ödül geçtiğimiz hafta tarafıma tevdi edildi. Bu ödülü almamda Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'nin olanakları ve burada stratejik olarak konumlandırdığımız Translasyonel Tıp Merkezi'nin önemini vurgulamak isterim. Türk hekimi olarak bu ödüle giden yolda bana destek veren herkese ve tüm araştırmacılara, tüm ekibimize teşekkür ederim.